Kontrol Mimarlığa hoş geldiniz. Ben Mimar Yasir Karaca. Hemen kaldığımız yerden e, pis su bağlantımız ile devam ediyoruz sayın arkadaşlar. Zaman kaybetmeden. Tabii şunu hemen bir gidip bakalım. E, çift döner merdivenimizin görüyor musunuz? Basamakları oluştu. Şu eklediğimiz bizim basamaklarda yaptığımız değişikliklerde yelpaze dediğimiz e, basamak. Yelpaze dediğimiz tam döndüğü yere. Bunların da şeyleri bitiyor arkadaşlar. Kalıpları. Bunun da kalıbı şey olmasın diye buralardan bir tel tutturuyor. Görüyor musunuz? Ama yine de sayın arkadaşlar buralara basarken dikkat edin. Neden dikkat edin? Bakın çok basit şeyler tutuyor. Böyle çat diye katlanabilir. Olabildiğince dikkatli inip çıkın buralardan. Ha, ustalar yine basacağı yeri falan hisseder. Bilir, tamam mı? Ama siz bilmezsiniz. O yüzden inip çıkarken buralarda dikkat ediyorsunuz. Ee, çok böyle bir anda katlanabilir falan, başınıza büyük işler açabilir. Evet, bu tarafları da yapıyor. Bakın şuralardan tellerle tutturmuş. Burasını hatırlarsınız ee, bir, yine birkaç video öncesinden. Bakın şöyle bir kademe yapıyor. Niye böyle yapıyor demiştim usta demiştim. Görüyor musunuz? Tam oralara basamak denk geldiği için buralardan da beton akacak. Kirişle beraber bu merdiven bir olarak çalışmış olacak sayın arkadaşlarım. Zaten bakın buradan demirler de bunun içerisine gidiyor. Burası kirişin iç kanat tahtasıydı. Basamaklarımız. İçeride ne oluyor peki? Biz yukarıda pis su bağlantısını yaparken içeride kolon kapakları kapatılmaya devam ediyor sayın arkadaşlarım. Ve kolon kapağı yapılma işlemi devam ediyor. Takdir ederseniz hazırlık katıydı. Ee, şunların falan tamamı kapanacak. Bakın bunlar kapanmış artık. Bunların işi bitmiş. Bunlar betona hazır. Şu betona hazır şu an. Evet, biz tekrar pis suyumuza döndük. Bakın bu neydi? Ee, büz çemberiydi. Bunu getiriyor en altına koyacak. Tamam mı? Bu en ağır olanı, en büyük olanı. E, pis suyun da asıl içine geleni sayın arkadaşlar. Sürekli bir eğimle gideceğiz. Zaten işte bu rogorun eğimle beraber diyorum ya dört metreden falan bağlamamız gerekiyor. Bunu en altına koyacağız. Buna bir eğimle gideceğiz. Bundan da diğer rogara bir eğimle gideceğiz. Ha, o orada duruyor şu an. Araya heh, şimdi bakın gördünüz mü? Elindeki kazmayla, kazma dediğimiz arkadaşlar arkası biraz daha geniş, önü biraz daha ince. Özellikle toprak işlerinde kullanmak için ve bu tarz işlerde kullanmak için bir gereçtir. Hiç bilmeyen arkadaşlar. Onunla geliyor, onunla geliyor, bunun ucunu içerisini kırıyor ama kıramadı. Sağlamlığını daha sağlammış bu. O yüzden hiltiyle falan kıracak. Neyse, içeride bunu da unutmayalım sayın arkadaşlar. Bakın yapılmış kolon kapaklarına yağlama işlemi yapıyor. Bunları, bu malzemeyi beton atıldıktan sonra ayırabilmek için kolon kapaklarımızın sı- sıhhatini artırabilmek için yapıyoruz. Bir sonraki katlarda da rahat kullanalım diye kapakları yağlıyor. Merdivenlerimiz zaten iyiden iyiye bitti.
Biz burada devam edelim. Hilti ile kırıyor sayın arkadaşlar. Tam önüme de usta denk gelmiş, Mehmet Usta. Hilti ile kırıyor orayı. Hilti dediğimiz alet de bir kırma aleti sayın arkadaşlar. Kuvvetli bir tork verir. Çatır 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 kırar bu sayede. Şu an tam yerini ayarlıyor bak delikten. Onu böyle çevirecek, bilmem ne yapacak. O büze denk gelecek yeri ayarlayacak kepçeci. Kepçeci de var ya, inanır mısın? Gerçekten hani şu videolardaki kepçeciler var ya, böyle koy çakmağı yakar. Öyle bir kepçeci. Gerçekten çok iyi sayın arkadaşlar. Zaten kepçecinizin iyi olması sizi rahatlatır. İyi olsun. Bak böyle gelecek. Böyle dönüp gidecek. Demek ki bizim bu delik bize denk gelmiyor. O yüzden şuradan bir yerden kırmamız lazım. Delikleri şöyle karşılıklı koyması da zaten bir abes. Madem böyle sekizgen falan bir büz sisteminiz var. O yüzden o zaman başka alternatiflerinin de olması lazım. Gerçi şimdi çok da yüklenmeyeyim. Belki de vardır. Ee, biz bizim belki çevremizde malzemecide falan yokmuştur. Bilemiyorum ama genellikle bu şekilde oluyor. Farklı bir yerinden kırmak durumunda kalıyoruz. Yani sadece doksan derecelikle şey yapıyor. Mesela yüz otuz beş dereceyi falan koymuyor. Diğer büz çemberini getirip üzerine yerleştiriyor sayın arkadaşlar. Daha pis su kazısını yapmadık ha, yanlış anlamayın. Asıl sıkıntılı olan pis su kazısı değil bu. Bu bu bizim yapımızdan kendi rogarımıza giden, kendi bahçemizin içerisindeyiz daha. Asıl bu rogardan diğer rogara giden kazı var ya, sabahtan akşama kadar sürdü. Gerçekten şaka yapmıyorum. Sabahtan akşama nasıl getirip üstüne oturttu gördünüz mü? Biraz açayım size de. Böyle koydu, azıcık çekti, tık diye oturdu o yerine. Böyle şu an bu rogarı yukarıya doğru götürecek. Şu an e, orayı niye kırıyor? E, aslında orayı kırması tek nedeni o basamağı yerleştirmek sayın arkadaşlar. Bakın şu basamak var ya, İçerisine o basamağı yerleştirmek için. Çünkü onu da yerleştirmek zorundayız bu arada. Onu yerleştirmezsek nasıl müdahale edilecek? Yani adamı belinden iple bağlayıp mı içine atacağız? Sıkıntı olur çünkü bu pis su olduğu için bu da bu tarz şeylere dikkat edilmesinde ciddi oranda fayda var. İlerliyoruz. Bakın o kırdıktan sonra o öbürünü koydu. Çember büz. Bunları bir de bu büzlere falan birazcık sert davranırsanız böyle şey gibi, e, kraker gibi çıtırt diye kırılıp gidiyor sayın arkadaşlar. Öyle sert davranmaya gelmiyor. Gerçekten kepçeci iyi olduğu için sıkıntısız bir şekilde yerleştiriyor onu oraya. Yoksa var ya kraker gibi çıtırt diye gidiyor bunlar. Bakın onu basamağa yerleştiriyor ustamız.
Çekişte çakıverecek. Büzün içini falan göstereceğim. Merak etmeyin, rogarın içini falan göstereceğim. Her detayı göstereceğim. Biz de böyle. Unuttuğum yeri de zaten yorumlarda arkadaşlar hatırlatıyor. Sor-, sordukları sorularla onları da takviye yapmış oluyoruz sağ olsunlar. Yine basamaklar için kırılıyor. Tık tık devam ediyoruz. Büzü koydu üstüne gene. Onu yerleştiriyor. Bakın basamaklar içeride, gördünüz mü? Böyle alt alta koymuyorsun. Çapraz çapraz koyuyorsun. İçerisine insan inebilsin diye. Artık bu son büz olması lazım. Onu da yerleştirecek. Bakın son büz şöyle açılı bir büz. Hani şey yapabilmek için, bir rogar kapağı koyabilmeniz için biraz daha farklı tabii tasarımı. O bizim artık toprağın uç kısmında görünecek olan sadece bu olacak.
Bura, bura bile düşmedi de yani şuradan su var bu yana verecek ya. Tam bekle.
Onu da yavaş yavaş yerleştiriyor sayın arkadaşlar. Ya bilmiyorum, bazen biraz düşünüyorum çok mu detaylı oluyor diye ama bu detayları da bilmezseniz, yani bir şeyleri kısa kısa görürseniz de bir anlamı yok ki ya. Şuradaki sıkıntıyı bileceksiniz. Bunu yavaş koyacak yani adam. Anladınız mı? Bak mesela oradan tutuyor. Oradan tık diye gidebilir o ama bakın ne kadar nazik koydu. Şu an yerleştirdi. Buradan kendimize bir delik açıyoruz şu an. Neden? Çünkü o işte dediğim gibi bir yüz otuz beş derecelik falan olmadığı için buradan kendi deliğimizi açacağız. Kendi deliğimizden büzü içerisine vereceğiz sayın arkadaşlar. Bakın. Şu an büzü taktı getiriyor. Yani pis su borusunu de diyebiliriz herhalde. Bunu getirecek, koyacak. Kendi rogarımıza kadar ilerlemiş olacağız. Hop içine itiyor. Şimdi şöyle bir şey var. Etrafında bir delik kaldı. Ne olacak? Hemen bir tane hazır beton değil, normal çimento falan alacağız. Bir biraz ee, şeyle beraber hemen kendimiz karacağız. Biraz su, biraz işte e, beton için toprak, inşaat toprağı, inşaat kumu getirilecek. Bunun etrafını hemen onu yapacağız. Hemen beton atmış olacağız yani. Evet, ikinci büz geldi. Yine dediğim gibi bakın şeyler var. Silikonu sıkıyor. Aynı mantıkta. E, P V C'deki mantığın tamamen aynısı. Onu da yerleştirdi.
Hızlanıyorum. Hızlı hızlı geçiyorum. Biraz mantığı öğrenildi diye tahmin ettiğim için.
Yavaş yavaş çek. Çek.
Ona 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 takıyoruz. En sonunda bak. Heh.
Çek abi, çek abi az daha.
Gayet güzel. Şimdi buralara falan şey atılacak. Hiç boşluk kalmayacak bu arada tabii. Hava girmeyecek.
Geçti lan.
Diyelim bitirdik ya. Her yerine beton, beton atılacak sağına soluna. İlerleyelim. Şimdi mesela usta şey yapacak. Belki atladığım yerlerde yapmıştır da sürekli şeyle bakıyor, tamam mı? Su terazisiyle bakıyor. Su terazisiyle bakacak. Çünkü ne fazla ne az olacak bunun eğimi. Onu söylemiştim, yine söyleyeyim. Eğer ki eğim az olursa akmaz, iç şeyde kalır. Eğer ki eğim fazla olursa da hızlı akar, su üstünden geçer, pislik etrafa yapışır. Eğim tam ideal olacak ki o su o pisliği alsın götürsün. Yani ne fazla olacak ne az sayın arkadaşlarım. Burada da ustamızın yaptığı sayın arkadaşlar düşük döşeme kalıbı. Düşük döşeme kalıbı takdir edersiniz ki diğerinden e, şeyi farklı olacağı için ekstra bir e, kalıp yapmamız gerekecek. Çünkü mesela şuradaki döşemenin kalınlığı farklı şey üst seviyesi farklı yerde bitecek. Buradaki döşemenin üst seviyesi farklı yerde biteceği için hemen orada içeriden bir tane döşeme kalıbı yapmamız gerekiyor. İçerideki ustamız da şu an yaptığı, onu da yapılmış halini göstereceğim. Biz burada devam edelim. Bu burasının heyecanı iyi bakın, tek tek şeyle kontrol ediyor. Terazisiyle göbeğinin arkasında kalmış. Bakın, terazisiyle bütün hepsini kontrol ediyor. Bir tanesi olmazsa olmaz yani. Orada kalır. Evet, burasını artık kapatıyoruz. Bakın ne koyuyoruz sayın arkadaşlar? Mıcır. Gördünüz mü? Oradan da olası bir e, su birikirse falan şeye aksın diye. E, normal toprak atmıyoruz. Şu etrafında falan bir su birikirse alsın mıcır götürsün diye. Tabi buraya daha drenaj borusunu koyacağız. Drenaj borusunda da şeyini drenaj borusundaki e, ve etrafındaki suyu da götürsün diye oraya mıcır döküyoruz. Mesela diyelim şuradan su gelecek, tamam mı sayın arkadaşlar? Ee, bir yerüstü suyu işte bu toprak çekecek, onun altına süzecek. Mıcırı al, alıp getiriyor. Toprak süzecek. O drenaj borusuyla beraber direkt gidere vermiş olacağız sayın arkadaşlar. Mıcırımızı döksün. Analım. Yani bu mıcırın, o taş malzemenin direkt suyu kendiliğinden e, tak, tahliye etme özelliği var yani. Evet, drenaj borumuz geldi. Drenaj borumuzda da bir dahaki videomuzda başlayalım sayın arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım. Hemen bir sonraki videomuzla gelin devam edelim. Sağlıcakla kalın.